Gerçekten şoktayım. Gerçekten artık nasıl kendimizi koruyacağız şaşırdık. Çünkü şimdi gündemde P tuzağı var. Son beş yıl içinde Almanya'da tecavüz oranları yüzde elli arttı. yüzde elli. Ve tam bu noktada şimdi kadınlara kendilerini korumaları için P tuzağı denilen bir alet öneriliyor. Ve bunların üzerinde araştırmalar yapılıyor. Acaba gerçekten kullanım için avantajları nedir, dezavantajları nedir? Ciddi ciddi konu bu. Evet, yanlış duymadınız. Şimdi bir grup bilim insanı Almanya'da bu ürünü araştırıyor. Kadınlar vajinaya yerleştirecek. Dışarıdan bakıldığında bir tampon gibi görünecek. Ama içine yerleştirilmiş dikenler sayesinde bir erkeğin pe girdiğinde acı verecek. Sıkışacak ve ancak doktorlar tarafından çıkarılabilecek. Yani bu şu demektir, saldırganı acıyla caydırmaya çalışacaklar ve kimliğini ortaya çıkarmaya amaçlıyorlar. Yani çünkü doktora gitmesi gerekecek. Dolayısıyla kimin olduğunu öğrenecekler. Bu şekilde çözüm bu. Tabii ki çözümler aranıyor. Çözüm bu mu olmalı, o ayrı bir konu. Niye? Dediğim gibi son yıllarda vakaları yüzde elli arttı. yüzde elli. Sadece geçen yıl on iki bin yedi yüz yetmiş bir olay resmi olarak kayıtlara geçti. Tabii ki bu toplumda herkeste büyük bir endişe yaratıyor. Tabii ki bilim insanları da, yani onlar bilim üzerinden çözüm arıyor. Onlar siyasetçiler değil. Siyasetçiler belki başka çözümler de bulabilirler. Şimdi onlar ne yapıyor? Fraunhofer Enstitüsü'nde Doktor Schneider ve Profesör Doktor Wege önderliğinde teknik önlemler adı altında böyle ürünlerin caydırıcı olup olmayacağını inceliyorlar. Tabii ki tepkiler de var. Mesela en büyük tepki bu şekilde gösteriliyor. Diyorlar ki kadının güvenliği yine kadının sırtına yükleniyor. Kadın sürekli tetikte yaşamak zorunda kalacak. Evet, doğru. Çözüm bu değil. Çözüm bu olamaz. Madem son yıllarda yüzde elli arttı bu vakaları, nasıl arttı? Neden arttı? Kimler bu sayıları arttırıyor? Ne gibi önlemler o açıdan alabiliriz diye düşünülmeli. Bu ne demek ya? Biz kendi bedenimize yok demir kilitler, yok dikenli tuzaklar yerleştireceğiz. Asıl sorulması gereken şu değil mi? Neden suçlulara ya da potansiyel suçlulara değil de kadınlara yük bindiriliyor? Şaşkınım. Gerçekten şaşkınım.